Veliaht dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizimizin birinci bölüm yayın tarihi kesinleşti. Dizimiz 11 Eylül'de Show TV kanalına yayın hayatına başlıyor. Bu yeni dizimiz hakkında güzel yorumlar yaparak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Kısaca dizi konusu ve hikayeye bakacak olursak. Ana tema ve hikaye. Dizide, Esenler Otogarı'nı kontrol eden güçlü Karslı ailesinin lideri Zülfikar Karslı, sağlık sorunları nedeniyle nüfuzunu kaybetmeye başlar. Herkes, yurt dışında olduğu söylenen oğlu Zafer'in geri dönmesini bekler. Bu sırada, babasından kalan borçlarla mücadele eden seyyar tamirci Timur, Karslı ailesiyle yollarının kesişmesiyle yerleşik düzeni alt üst eden bir döneme adım atar. Kendisini bir anda Zafer Karslı'nın veliahtı olarak bulur. Bu durum, ailenin çocukları Kudret, Derya, Cennet, Zafer ve Zafer'in eşi Reyhan'ın hayatlarında büyük değişimlere yol açar. Dizide güç mücadelesi, aile sırları, aşk ve intikam temalarının iç içe geçtiği bir drama izleyiciyle buluşacak. Hikayenin kaynağı orijinal hikayeyi Tunahan Kurt yazarken, senaryo Berrin Tekdemir, Necip Güleçer ve Tunahan Kurt'un ortak çalışması. Yönetmen koltuğunda ise Sinan Öztürk oturuyor. Çekim mekanı. Hikaye, atmosfer olarak zengin ve gerçekçi bir dokunuş katması için Esenler Otogarı ve İstanbul'un çeşitli semtlerinde çekiliyor. Oyuncu kadrosu Veliaht, hem genç yetenekleri hem de usta isimleri buluşturan güçlü bir kadroya sahip. Başroller: Akın Akınözü Timur, Seyyar Tamirci, Serra Arıtürk, Reyhan Erkan Kolçak Köstendil, Yahya Ercan Kesal Zülfikar, ailenin lideri, yan rollerde Bora Akkaş, Zafer Kars, Hazal Türesan, Derya Karadaş, Kudret Aydınlık, Tansu Biçer, Vezir, karakter adı, Aydınlık Erdem Şenocak, Barbaros, bir başka karakter, dizi seti Aydınlık Arif Pişkin, Arnavut Saim dizi seti Aydınlık diğer isimler, Ayşegül Ünsal, Burak Altay, Kayhan Açıkgöz, Sabahattin Yakut, Selin Köseoğlu, Selin Dumlugöl, Volkan Kıran, Ufkum Kalaoğlu.